Avrupa'da market fiyatları ne diye merak mı ediyorsunuz? Hepsi bu videoda, izlemeye devam edin. Almanya'da elmalar 3.29. 2.99'a elma var. 2.49'a elmalar var. Şu elmalar da 2.49. Şöyle. Ananas 2 euro 1.99. Kiviler 79 cent. Avokado 1 euro. Üzüm 3.49. 2.90, 2.79 gene üzüm. Sonra bakmak lazım domates ne kadar. Karpuz 1.49. Sonra geziyoruz. Evet. Patates kilosu 64 cent. 2,5 kilosu 1.59. Soğan filesi, yani 4 tane var içerisinde, 1.49. 1.49 sarımsak. 500 gram çeri domates. Hatta kutusuymuş o. 3.49. Şu kutu 3.49. 2.29'a var. Domates 500 gramı 3.69. Yani kilosu 3.38'e geliyor. 1 kilo domates 3 kilo 3 euro 38 cent. 2.99 çeri. Paprika biber 1.99. Yine paprika biber 2 euro. Patlıcan 3.99. 3 euro 99 cent, yani 4 euro. Salatalıklar biraz büyük. 0.69 salatalıklar. Gene yeşillikler 1.99, 2.49 marul, göbek 1.49, 1 euro 49 cent. Burası böyle. Fakirin ekmeği diyoruz. Makarnalar 2.99, 2.99, 1.79'a var makarnalar. 3.19'a var makarnalar. Bunlar el açması herhalde. 3.19'a var. Çubuk makarnalar 1.99. Ortalaması yine burgu makarna var 2.69. Noodle var 2.69. 1.49'a makarnalar var. 1.29'a makarnalar var. Burası BİM gibi bir şey herhalde. Yani mamuller. Evet, 1 kilo şeker 79 cent. Bunlar ne? Gene 1 kilo şeker, bu da 79 cent. Bu ne? Un. Un 45 cent. Yani bizim paramızda ne yapıyor 45 cent? 7,5 lira yapıyor. Unun 1 kilosu. Barilla makarnaların fiyatı da 2 euro 50 cent. Ne yapar 2 euro 50 cent? 15'ten çarpsak 30, 37,5.
Yağ fiyatları bizim orada altın değerinde. Burada 1 litre yağın fiyatı 1 euro 79 kuruş. Yani kaç paraya geliyor? Ortalama bunlar makarnanın ucuzu 89 cent. Ne yapar? 13 TL. Süt fiyatları 99 cent. Şöyle göstereyim. Yani 13 lira, yo 15 lira. Böyle alkol fiyatlarına bakıyoruz. 16 17 euro desen şu 300 lira falan. Ne olduğunu bilmiyorum alkol. Smirnoff 13 euro. Takriben 200 lira falan. Bilindik şeylere bakmaya çalışıyorum ama bu şarabın bir çeşidi herhalde 6 euro. 6 euro 90 lira, 100 lira şu. La Boom 100 TL'ye geliyor bizim paramızda. Jim Beam işte viski bu 14 euro. RC Royal 2 12.99 13 euro. 10 euro. İsimlerini bilmiyorum. Şampanya 12.99 12 5.99 yine şampanyalar. 99. Jack Daniels 19 euro. 150'den 300 lira falan yapar şu bir şişe Jack Daniels. Evet, tavuk şinitseller 3.39. Tavuk kıyması 2.89 Almanya'da markette. Tavuk pirzolalar biftek sanki bu. Şinitzel diyor. Tavuk şinitzel 7.49. Tavuk. Tavuk lan bu, her yeri bunun para olsa ne olur? Neyse. Evet, dana kıyma 800 gram 4.30. Sonra evet, bir tane T-bone'un fiyatı 16.99. Büyük para. Karidesler 3.69. 280 gram pizza 2.99. Evet, kaç gram biftek? 100 gram bifteğin fiyatı 4.79. Şu ekmeğe sürülen işte domatesli falan karışımlı peynirler. Bunlar 125 gram 99 cent. Bunlar. İşte sucuklar var 1.79. Yine burada yine sucuklar var 1.99. Farklı tabii bunlar. Kalın kesimli sucuklar. Salam bu 2.19. Salamlar 2.19.
Şu işte genç dana. Steak, yumuşak etli. Bu yaşlı dana. 17-10. Marketin en pahalı ürünü et kısmında 32 euro. Şu kadarcık. Nusret'e duyurulur. 4.49 balıklar. Karides mi bu? 1.79. 0.79 bizim meşhur çikolata. Milkalar 49 cent. 3.99. 2.59. Şu çikolatayı çok beğeniyorum. Bunlar 1.99. Pringles'lar 2.59. Bildiğiniz için söylüyorum. 100 gram şam fıstığı 2.49. Lay's'ler 1.59. 22,5 şu. Lay's'ler yine bu Lay's'ler diyeyim. İçerisine yoğurt katılanlar. Bunlar da 1.59. Ne yapıyor? 22,5 da bunlar. Milka sütlü çikolatalar şu şekilde. Bunlar da 1.15. Bunlar da 20 TL falan yapıyor. Salsa sosa bakalım. Acılı Meksika salsa sos 2.09. Bu da yaklaşık 32 TL falan yapıyor bu sos. Baharatların fiyatları da kekikler, kimyonlar, sonra karabiberler 1.49, 1.20. Yoğurtlar 1.59. 2 kiloluk yoğurt 1.59. Evet, Haribo'lar 0.65 100 gramı. Yani ne yapar? Yaklaşık 13-14 TL civarında Haribo'lar. Red Bull'lar da 59 cent 7 lira falan yapıyor. Şunlar da 1.19, biraz daha büyükleri. Onlar da 20 TL civarında. Parfüm alacağım şimdi. 200 milimlik Calvin Klein 450 falan. 100 milimliği 350 falan. 1 milim 47 euro, 57 euro. Erkek için olanları da 49 euro. Yani 50 euro. 600 euro falan yapıyor. 650 lira. Enteresan. Barber 59, Guess 14, Roberto Cavalli 39, Donna Karan 29. Evet, şöyle 30 adet Alman çikolatası aldım. Onları da takipçilerimize yollayacağım. Evet. Kaç para tuttu? 27.70 tuttu. 30 tanesi. Şöyle göstereyim. Afiyet olsun herkese.